Şimdiden iyi yaz tatilleri ve yani yarın dedik bir de ama bayağı uzun sürdü. Kurban Bayramı da yarın arifesi iki gün sonra başlıyor. Kurban Bayramı'ndan sonra iki tane seriye başlamayı düşünüyorum. Aa, müzik kapalı, tamam açıyorum. Ayrıca özel olarak bu videonun tersi de yayınlanacak. Çok koşmadan geçelim bir. Eğer sadece denk gelirse söylüyorum. Denk gelmeyecek gibi. Ah, evet, bundan bu olabilir. Zaten demiştim. Ve iyi tatiller.